Ya kaş göz işareti yapıyorsun lan gavat.
Kancık Nuri sen misin?
Ne? Bana ha? Evet. O ne lan? Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah.
Ulan inşallah bundan da iç çamaşır çıkmaz. Çamaşır dükkanı açacağım yakında yoksa. Ulan yine çamaşır çıktı be. Ulan yine çamaşırmış ya. Tüh, adamın faturaları varmış ya. Üzüldüm şimdi. Abi çantam bende. Geri vereceğim.
Polis. Kimlik ve çanta kontrol yapacağım.
Kimliğinizi görebilir miyim?
Bak şuradaki arkadaşlar.
Yaşlı bunak için hırsızlık da yaptık anasını satayım be. Ama bu son. Bok yediririm bu çekleri ona. Enayi miyim lan ben? Enayisin tabii. Allah! Ulan gel lan buraya.
Bu genç yaşta kendine yazık etme. Ver o çantayı bana.
Ne diyorsun sen be? Çekil şunu.
Çantayı ver dedim.
Vermiyorum lan.
Sus! Vereceksin.
Hayda çattık ya. Ağzına alırım.
Bu paketi hemen yok etmeliyim.
O çantayla ne yapıyorsun burada?
Seni ilgilendirmez. Bas git buradan.
Çanta benim olduğu için ilgilendirir.
Ha. Ha? Ya. Demek senin. Milleti zehirlemeye utanmıyor musun be adam?
Ne diyorsun sen be?
Sus! Bir de karşılık ver ya.
Çanta!
Çanta!
Şunu kafana sok. Para olmadan olmaz bu evlilik. O çekleri alıp başkasına mı vereceksin? Sen ne alacaksın? Topu topu 1 milyar para.
Ama Derya bak şimdi o kadar basit değil bu olay.
Yo, boşuna konuşma. Ben onu bunu dinlemem. Ben Napolyon'u dinlerim. Adam para diyor, para.
Yeter be. Ne para göz insansın sen. Dinin imanın para olmuş senin.
Şu çeklerden söz etsene, ne kadar ediyor? Paraları alıp nereye gidiyoruz? Ne zaman uçuyoruz?
Derya sen gerçekten sıyırdın kızım. Hayal görmeye başladın. Anlamıyor musun? O çekler bizim değil. Yaşatmazlar bizi. Kendine gel.
Gitmeden biraz alışveriş yaparız. Şöyle dubleks bir ev, sahile yakın. Miami'ye ne dersin?
Derya üzgünüm ben böyle bir şey yapamam.
Nasıl yapamam ya? O çekleri almazsan beni unut, tamam mı?
Aman be ben de çok meraklıydım sanki seninle evlenmeye. Kaçık.
Sensin kaçık, aptal.
Salak.
Beceriksiz budala.
Pis kız.
Enayi.
Yam yam.
Gerizekalı.
Ben gidiyorum. Yetti be aa.
Defol gitme, bir daha da beni arama. Püh sana.
He? Lan lan! Lan lan! Yaklaşmayın lan! Yaklaşmayın lan! Yakarım lan!
Sakın yapma.
Hay anasını avradını! Yakacağım lan! He? Ya işte yaktım bile. Oh! İşte al sana çek.
Ah ah.
Ha?
Büyük baba da bizi yakacak.
Çekti mi? Siz benim hayatımı yaktınız ulan. Ben bunları yakmışım çok mu he? Alın lan çekinizi. Alın lan.
Alo? Derya? Her şey senin planladığın gibi oldu.
Çekler? Paralar?
Ha, sahtelerini yaktım, gerçekleri bende.
Yaşasın, nereye uçuyoruz?
Ne istersen onu yaparız. Para bizim artık. Tamam, görüşürüz.